Tarih. Tarihte dur. Nerede sınıftakiler? Notlarda 17. sayfaya geldik dediler. Not bu çok ince ya. Bu kaç sayfaydı zaten? 33 sayfaymış. Zaten 17'ye gelmişler. Uhu, ben 1, 2, ben 3. sayfadayım. 15 sayfa var neredeyse. Ve kaç bilmem kaç ünite. Biz niye tarih görüyoruz Allah aşkına ya. Of. Gittim yemin ederim tarih görmekten. Ben tarih görürken kim bilir hangi matematik sorularını çözüyordum online derste. Neyse. Neymiş? Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti. Ya yorum ya, bu konuyu ben yorumla yaparım. Çok zor değil bence. Ben zor bir şeye bakayım. Bilgi bir şeyine bakayım. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı. Bu da yorum ya, bu da yorum. Bunu da yaparım. Yorum hep minicik minicik yazmış zaten. Not almaya yer falan da yok ki. Demek ki her şeyi yazmış hoca buraya. Bunları sınavdan bir gün önce falan ezberlesem yeter. Uluslararası ilişkilerde denge stratejisi. Ben bunu kesin yaparım yorumla. Benim yorumum çok kuvvetli. Bunu da yaparım ya. Çok da zor bir şey göremedim ki şu an. Hep yorum gibi. Ne bileyim. Ne? Devrimler çağında değişen devlet toplum ilişkileri. Hep yorum ya. Bu seneki tarih ne ki böyle? Ben buna sınavdan bir gün önce bakarım. Sınavdan bir gün önce bu hallolur. En kötü bir 70-80 alsak zaten çok.